on sekiz Mayıs Müzeler Günü sebebiyle Bodrum Kalesi'nde çeşitli etkinlikler düzenlendi. Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi Müdürlüğü tarafından kalenin farklı noktalarında bir dizi faaliyet gerçekleştirildi. Kutlamalar öğrencilerin halk oyunları gösterileriyle başladı. Ardından Mumcular Fuat Erten İlkokulu öğrencilerinin hafta sonu gittikleri Görsel Sanatlar Egzersizi eğitimleri sonunda ortaya çıkardıkları yüzden fazla çalışmanın görücüye çıktığı serginin açılışı yapıldı. Sergide Kent Haber'e konuşan Zeynep Yavuz isimli öğrenci, burada bohem sanatı, tablo, ebrular yaptık. Şimdi de çalışmalarımızı sergiliyoruz dedi. Müzeyi Uzmanından Dinle etkinliği çerçevesinde kaleyi ziyaret eden vatandaşlara ve öğrencilere arkeologlar Banu Mete Özler, Gürşans Uzala ve Güner Özler tarafından ilçedeki arkeolojik buluntular, Uluburun Batığı ve sualtı arkeolojisi hakkında detaylı bilgiler aktarıldı. Müzede sanat ve terapi etkinliğinde ise eğitmenler Dilek Altunay ve Özlem Furunay'la müze araştırmacısı Seda Deniz, öğrencilerle birlikte bir atölye çalışması yaptı. Bodrum Sade Atölye isimli çalışmada öğrenciler Bodrum Kalesi'ni tanıdılar, hayal güçlerini kullanarak resimler çizdiler. on sekiz Mayıs Müzeler Günü çerçevesinde tüm müze ve ören yerleri ücretsiz gezilebildi. Bodrum Kalesi de bugün ücretsiz olarak ziyarete açıktı. Kaleyi gün boyunca yüzlerce yerli ve yabancı turist ziyaret etti.